Ey özünün sırlarına akıl ermeyen, suçumuza, duamıza önem vermeyen, günahtan sarhoştum ama dilekten ayık. Umudumu rahmetine bağlamışım ben. Rahmetin var, günah işlemekten korkmam. Azığım senden, yolda çaresiz kalmam. Mahşerde lütfunla akpak olursa yüzüm, defterim kara yazılmış olsun. Aldırmam. Her sabah yeni bir gün doğarken, bir günde eksilir ömürden. Her şafak bir hırsız gibidir, elinde bir fenerle gelen. Yaşamanın sırlarını bileydin, ölümün sırlarını da çözerdin. Bugün aklın var, bir şey bildiğin yok. Yarın akılsız neyi bileceksin? İçin temiz olmadıktan sonra, hacı hoca olmuşsun kaç para. Hırka, tesbih, post, seccade güzel. Ama Tanrı kanar mı bunlara? Bilgenin yüreğinde her dilek, anka kuşu gibi gizli gerek. Damla nasıl ince olur denizde, sedefler içinde gizlenerek. Ovada her kızıl lalenin teni, bir padişahın kanıyla beslendi. Yerden biten şu mor menekşe yok mu? Bir güzelin yanağındaki bendi. Mal mülk düşkünleri rahat yüzü görmezler. Binbir derde düşer, canlarından bezerler. Öyleyken ne tuhaftır yine de övünür, onlar gibi olmayana adam demezler. Şu testi de benim gibi biriydi. O da bir güzele vurgun, dertliydi. Kim bilir belki boynundaki kulp da bir sevgilinin bembeyaz eliydi.
Ne bilginler geldi, neler buldular. Mumlar gibi dünyaya ışık saldılar. Hangisi yarıp geçti bu karanlığı? Birer masal söyleyip uyuyakaldılar. Ey kör! Bu yer, bu gök, bu yıldızlar boştur boş. Bırak onu bunu da, gönlünü tut hoş. Şu durmadan kurulup dağılan evrende bir nefestir alacağın, o da boştur. Boş.